Minecraft'ta slime'ların sadece 3 boyutu olduğunu biliyorsunuz. Ama oyunda yazılabilen özel bir kodla istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Tamam, bunlar normal boyutta slime'lar. O zaman 10 büyüklüğünde bir tane slime spamlıyorum. Oo. Oo, <laughs> diğerlerinden çok daha büyük, şuna baksanıza. Bu arada bayağı uzağa zıplıyor. Diğerlerinden çok daha uzağa zıplıyor. Baksanıza şuna. Vay be. Tamam, şimdi de bir köye gidelim. Hadi bakalım, buraya da 25 büyüklüğünde spamlıyorum. Oha, ne oluyor? Bayağı büyük, bayağı büyük. Şuna baksanıza. Iron Golem'le fight atıyor. Iron Golem'le fight atıyor. Bir dakika, savaşıyorlar. Oğlum, bir dakika, kim kazanacak? Hayır! Iron Golem öldü. Bayağı güçlü çıktı bu. Şimdi de 55 büyüklüğünde spamlıyorum. O lan. Oha! Bu ne? Baksanıza, kocaman zıplıyor. Bir zıplamasıyla bütün haritayı dolaşıyor. Nereye gidiyorsun? Dur. Şimdi mansion'ın üstüne 100 büyüklüğünde spamlıyorum. Oha! Evden büyük. Bir dakika, o kadar çok uzağa zıplıyor ki hemen çok uzağa gidebiliyor. Baksa oğlum, nereye gidiyor? Öldü. Öldü. Oh. Şimdi de 1000 büyüklüğünde spamlıyorum. Oha! Bu ne? Çüş! Lan ne kadar büyük bu. Oyunumu kastırıyor şu anda, oyunumu kastırıyor, dehşet büyük. Tamam mı? Gerçekten havalıydı.